Herkese günaydınlar. Bugün size çok önemli bir konudan söz etmek istiyorum. Çoğu insan bazen size der ki, sen çok değiştin. Bazı insanlardan uzaklaşırsınız. Kendinize yatırım yaptığınız zaman, kitap okuyup, spor yapıp, meditasyonlar yaptığınız zaman kendi ruhunuzu ve bedeninizi geliştirmiş olursunuz. Gittikçe yalnız kalmaktan daha çok mutlu olursunuz. Yalnız kalmak sizi korkutmaz. Yalnızlığınızla mutlusunuzdur. Bazı arkadaşlarınız sizi bir yerlere çağırır ve e, farklı aktiviteler yapmanızı isterler. Boş aktiviteler size sıkıcı gelmeye başlar. İnsanlar hakkında konuşmak, dedikodu yapmak, e, insanları sürekli yargılamak, eleştirmek, bu tarz ortamlardan gittikçe uzaklaşırsınız. Bu uzaklaşma aslında sizin frekansınızın yükseldiğini, diğer arkadaşlarınızın frekansının altta olduğunu gösterir. Siz frekansınızı yükselttiğiniz zaman çevrenizde sizin frekansınıza yakın insanlar gelmeye başlayacaktır. Siz o zaman hem ruhunuzu hem bedeninizi geliştirdiğiniz için kendinizi daha mutlu hissedeceksinizdir. Bugün çevrenizde frekansı yüksek, sizi mutlu edecek ve sizin de mutlu olacağınız yerler ve insanlar çıkması dileğiyle.